Milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili İstanbullular, sevgili Beyoğlulu kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün açılışını yaptığımız Beyoğlu Belediyesi Hizmet Binası'nın Beyoğlu ilçemize, İstanbul'umuza, siz değerli hemşehrilerimize hayırlı olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Bu eserin Beyoğlu'na kazandırılmasında emeği geçen başta belediye başkanımız ve ekibi olmak üzere mimarından işçisine, yüklenici firmasına kadar herkesi tebrik ediyorum. Beyoğlu Belediye'miz sizlere hizmet verirken tarihi mirasımızı da en güzel şekilde yansıtabilmek için burayı restore ettirdi. Ve bu hizmet binası bugüne kadar olduğundan çok daha anlamlı, çok daha güzel bir hale geldi. Az önce de ifade edildi. Böylece belediyemiz kökü mazide olan ati ifadesini hayata geçirmiş oldu. Biz de geçtiğimiz 12 yılda gerek ülke içinde gerek ülke dışında pek çok tarihi eseri unutulmuş, mezbelelik haline gelmiş, yok olmaya yüz tutmuş ata yadigarını restore ettik. Aslında Beyoğlu bunun birçok örnekleriyle dolu. Temenni ederim ki şu anda devam etmekte olan bu tür restorasyonlar artarak devam eder. Aslına uygun olarak devam eder. Zira bizim restorasyon anlayışımız koruyarak yaşatmaya dayanıyor. Bu eserlere turistik meta gözüyle bakmıyoruz. Biz bu eserleri öncelikle tarihe olan hürmetimizden, köklerimize olan bağlılığımızdan dolayı ihya ediyoruz. Her zaman söyledik, söylüyoruz. Ağaç kökleriyle yaşar. Eğer biz bu köklerimize sahip çıkmazsak, onların kurumasına göz yumarsak, eninde sonunda bir gün devrilir gideriz. Tarihi eserlerimize sahip çıkmayı, Restorasyon çalışmalarını bu anlayışla ele alıyoruz, almaya devam edeceğiz. Bu topraklar üzerindeki tüm tarihi eserler bizim mirasımızdır. Hiçbir ayrım gözetmeksizin hepsini de korumak, yaşatmak için çalışıyoruz. Beyoğlu bu bakımdan çok önemli, sembolik değeri çok yüksek bir yer. Belediyemizin Beyoğlu'nda bulunan tarihi eserleri koruyarak yaşatma yönündeki çabasını takdirle karşılıyorum. Tüm kurumlarımızın da bu anlayışla İstanbul'un tarihi mirasına daha güçlü şekilde sahip çıkacaklarına inanıyorum. Değerli kardeşlerim, ülkemiz geçmişte milletin hafızasının sıfırlanmaya, tarihinin unutturulmaya çalışıldığı dönemler yaşadı. Milletimize geçmişinden ve değerlerinden kopartılarak yeni kimlikler dikte edilmeye çalışıldı. Bakınız burası çok enteresan. Bu binanın restorasyonu esnasında az önce de ifade edildi. Et tekraru ahsen velevkâne 180. Ben de tekrar edeceğim. Bir çukurda 2. Abdülhamit Han adına hazırlanmış bir tuğraya tesadüf ediyorlar. Evet, o güzelim tuğra nereden çıkıyor? Dikkatinizi çekiyorum. Bir çukurdan çıkıyor. Elbette bu tarihi tuğra derhal oradan alınıp ait olduğu yere büyük bir özenle, gururla yerleştirildi. Aynı şeyi nerede yaptılar? Beyazıt'ta İstanbul Üniversitesi'nin girişinde orada da bir tuğra vardı. Onu söktüler, yerine TC'yi koydular. Şimdi o da aslına rücu etti. İşte geçmişte birileri tarihlerini çukura gömmek için uğraşırken biz oradan ve dahi nice derin çukurlardan değerleri çekip çıkarıyor, milletimizin hizmetine sunuyoruz. Bizler boşuna eski Türkiye demiyoruz. Eski Türkiye ile yeni Türkiye arasında mukayeseyi boşuna yapmıyoruz. Sadece bu basit örnek bile iki Türkiye arasındaki farkı göstermeye yeter. Kardeşlerim, tabii bu bir sevda işidir. Bu bir aşk işidir. Hepsinden önemlisi de gönül dünyamızın neyle dolu olduğuyla ilgilidir.
Ben adına nice şiirlerin yazıldığı, nice bestelerin yapıldığı, nice resimlerin tuvallere aktarıldığı bu şehre tüm ruhumla, bedenimle bağlıyım. Geçmişte İstanbul'a sahip olmakla dünyaya sahip olmak neredeyse eşdeğer görülmüştür. Bugün de aynı düşünceye sahibim. İstanbul nice güçlüyüm diye ortalıkta gezineni, zalimi, milleti hakir göreni alaşağı etmiş, nice mazlumu, garibi, yetimi de hak ettiği yere getirmiştir. İstanbul öyle bir şehirdir ki dünyanın neresinden gelirseniz gelin, hangi şehrimizden göç ederseniz edin, sizi kendinden yapar. Biz işte bu yüzden İstanbul'a meftunuz, İstanbul'a aşığız. İstanbul'a olan aşkımızı, bağlılığımızı sadece sözde bırakmadık. Hizmetle gösterdik. Eserle gösterdik. Göstermeye de devam ediyoruz. İstanbul bugün nüfusuyla, ekonomisiyle, kültürüyle çok farklı bir noktaya ulaşmış durumda. Yeter mi? İstanbul için yetmez. Türkiye için de yetmez. Bizim bu ülkenin, bu milletin geleceği için hayallerimiz, rüyalarımız, projelerimiz bugüne kadar yaptıklarımızla sınırlı değil. Şimdi yeni havalimanıyla yılda 150 milyon yolcu kapasiteli yeni havalimanıyla, 3. köprüyle, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'yle, Avrasya Tüneli'yle Asya'yı Avrupa'ya bağlayan Boğaz'ın altından geçecek önümüzdeki yıl inşallah açılışını yapacağımız Avrasya Tüneli'yle, yeni metro hatlarıyla, Kanal İstanbul'la, yeni otoyollarla İstanbul'u çok daha ileriye taşımanın mücadelesi içindeyiz. İşte 14 Mayıs'ta Sayın Başbakanımız hakikaten hayalimiz olan projesini bizzat hazırlattığım Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın temelini attılar.
Orada 27 Mayıs'ta geçmişte ne olmuştu? Şimdi ise ne oluyor? İşte yeni Türkiye'nin temelleri demokrasi ve özgürlüklere gerçek manada sahip çıkanların sırtlarında yükseliyor. Lafla demokrat olunmaz. Lafla özgürlüklerin müdafası yapılmaz. İşte bunun gerçeğini de inşallah o yaslı adayı sivri adayla birlikte demokrasi ve özgürlükler adası yapmak suretiyle inşallah hayata geçiriyoruz. Müsterih olunuz. Kimsenin İstanbul'u artık 1960'lara, 1990'ların başına geri döndürmesine izin vermeyeceğiz. İstanbul'u 2023 hedeflerine ulaştıracak, arkasından da Fethi'nin 600. yıl dönümünü hazırlayacağız. Yeter ki İstanbul bizimle olsun. İstanbullu bizimle olsun. Değerli kardeşlerim, bu topraklar geçmişte pek çok badireler atlattı. Nice sıkıntılardan Allah'ın yardımıyla felaha çıkmayı bildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Mondros Mütarekesi imzalanınca Boğaz'a yabancı gemiler demir attı. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde düşman bayrakları dalgalanmaya başladı. İstanbul'un diğer semtlerinde oturanlar bu elim sahneleri görmemek için mecbur olmadıkça evlerinden çıkmaz oldular. Hamdolsun o karanlık günler geride kaldı. İstiklal şairimiz Akif'in dediği gibi İslam'ın son yurdu yine bu Necip milletin oldu. Biz de belediye başkanlığımızdan itibaren bu fetih şehrini, Fatih'in şehrini hakkıyla idare edebilmenin mücadelesini verdik. Türkiye İstiklal Harbi'ni verdikten sonra da çok açık söylüyorum, nice ismi konulmamış mücadeleye şahitlik etti.
Bu milletin istiklaline, dinine, inancına, tarihine kastedenler pek çok tertip kurdu. Darbe yaptı. Oyun tezgahladı. Milletimizin dirayeti, irfanı, idraki sayesinde hepsi de boşa çıktı. Geride kaldı. Biz eski Türkiye'nin ihmal ettiği, istismar ettiği ne kadar değer varsa onları ihya etmenin çabası içindeyiz. Buna karşılık Pensilvanya ile Kandil bir olmuş. Önlerine de muhalefet partilerini katmışlar. Türkiye'yi yeniden karanlık günlere döndürmenin hesabı içindeler. Görüyorsunuz işte, pusulası şaşmış, kıblesi şaşmış, hatta felekleri şaşmış vaziyette oradan oraya savruluyorlar. Taksim'i kıbleleri, Kabe'leri olarak ilan edenlerle bir yere varılır mı? Değerli kardeşlerim, ben inanıyorum ki benim Kürt kardeşlerim, benim terör örgütünü arkasına almış olan bu zihniyetlere prim vermeyecektir. Bunların bir kısmının Kabe'si Pensilvanya olabilir. Bunların bir kısmının Kabe'si Kandil olabilir. Taksim olabilir. Hani Kabe Arap'ın olsun bize Çankaya yeter diyenler olabilir. Ama bizim Kabe'mizde, kıblemizde, istikametimizde belli. Bizim Kabe'miz Mekke'de. Ruhumuz İstanbul'da. Aşkımız tüm Türkiye'de. Sevgimiz Kudüs'te, Gazze'de, Mısır'da, Balkanlar'dadır. Buradan onlara değil, onların akıl tanelerine, üst akla sesleniyorum. Bu millet, bu ülke yeni Türkiye yolundan dönmez, dönmeyecektir. Bunu böyle bilesiniz. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Beyoğlu mütareke dönemini gördü, yaşadı. Beyoğlu bu milletin can damarına basan işgalcileri de gördü. Eski Türkiye sevdalılarını da gördü. Beyoğlu gezicileri de gördü.
Yeni Türkiye'nin inşasına başlayacağımız yerde inşallah yine Beyoğlu olacak. Değerli kardeşlerim, benim sizlerden isteğim şu. Biz bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte yeni Türkiye olacağız. Sevgili kardeşlerim, biz meydanlarda ister doğuda, ister batıda, ister kuzeyde, ister güneyde hep bir şey söyledik. Ne dedik? Tek millet dedik. Tek bayrak dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. İşte bizim Rabia'mız bu. Niye tek millet? Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Romanıyla, Boşnağıyla, Arnavutuyla velhasıl işte tek millet. Tek bayrak diyoruz. Neden? Bizim bayrağımız rengini şehidimizin kanından alıyor. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız şehitlerimizin sembolü. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Onun için tek vatan diyoruz. Bu vatan toprakları şehidimizin kanlarıyla yoğrulmuştur. Kimse bu vatan toprakları üzerinde operasyon düşünmesin. O kuru bir hayaldir. Karşısında evvelallah 78 milyonu bulur. Kardeşlerim, tek devlet. Devlet içinde devlet. Asla mümkün değil. Onun için o da kuru bir hayal. Ve batıya gelip farklı konuşup doğuya, güneydoğuya gidip farklı konuşanlara 7 Haziran'da benim milletim inanıyorum ki farklı konuşanlara 7 Haziran'da benim milletim inanıyorum ki sandıkları patlatırcasına gereken cevabı verecektir. Bu duygularla bir kez daha bu güzel eseri şehrimize kazandırdığı için Beyoğlu Belediye Başkanımıza ve ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bu tarihi binanın hayırlı hizmetlere vesile olması temennisiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi restorasyonu tamamlanan Beyoğlu Belediyesi Hizmet Binası'nın açılış kurdelasını Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kesmek suretiyle yeniden hizmete sunacaklardır. Fakat etmek üzere Sayın Bakanımızı, milletvekillerimizi, valimizi, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Beyoğlu Belediye Başkanımızı ve semavi dinlerin değerli temsilcilerini sahneye davet ediyoruz. Tamam, halledeceğiz. Efendim şöyle alabilir miyiz?
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Beyoğlu Belediyesi'nin restore edilen tarihi Beyoğlu Belediyesi Hizmet Binası'nı yeniden hizmet açmak üzere İstanbul'da sevgili izleyenler, işte şu anda da bir fotoğraf çektiriliyor. Belediye Başkanı, semavi dinlerin temsilcileri de Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şu halihazırda eşlik ediyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında yeni Türkiye vurgusu yaptı. Demokrasiyle yeni Türkiye'nin nasıl buluşacağını anlattı. 1960'lı yıllara götürdü ve 1960'lı yıllardaki İstanbul'dan bahsetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. İstanbul'u yeter ki bizimle olsun, İstanbul yeter ki bizimle olsun, bunların hepsini aşarız dedi. Lafla demokrasi olmaz dedi Cumhurbaşkanı, sözlerinin arasında verdiği mesajlar arasında bunlar vardı. Pensilvanya Kandil bir olup önlerine muhalefeti katıp Türkiye'yi karanlığa götürmek istiyor dedi. Terör örgütünün arkasına alanlara benim milletim, Kürt kardeşlerim prim vermeyecektir diye de sözlerini ekledi. Bazılarının kıblesi Kandil, Taksim ve Pensilvanya olsa da dedi. Beyoğlu ve diğer Türkiye'nin her tarafını kapsayan birlik beraberlik mesajlarını sürdürdü.
Hazır mıyız? Beyoğlu, doğduğum, büyüdüğüm yerde şimdi böyle bir eseri tüm Beyoğlu'nun, tüm İstanbulluların hizmetine hamdolsun sunuyoruz. Rabbim hayırlı hizmetlerin inşallah zihni projelerinin uygulamaya geçirildiği bir yer olarak bizlere nasip etsin diyorum. Ve bu dua ile, bu temenni ile kordeleyi kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.